Biraz artsın. Öyle bir çekilişi henüz değil. Şimdi oradan yazacağım. Şimdi ekranları kontrol ediyorum. İsimler tek tek yazıldı bu arada. Hiçbir hata yok. Zaten bu arkadaşların hepsini tanıyorum. Bu kişilerin hepsini tanıyorum dediğim gibi. Şimdi hangisi? Şimdi tek sefer izin veriyor. Günde bir kere çekiliş yapma izin veriyor bu site. Öyle bir sıkıntısı var. Şimdi canlı yayınımıza gelen kim var? Canlı yayınımıza gelen gelir. Gelmeyen olursa da artık videonun sonrasını izler. Zaten premium hesapları atacağım. Elimde şu anda. Çalışmazlarsa sponsorumuza soracağım. Eğer o da olmuyorsa, yani onun da yapabileceği bir şey olursa çekilişte sıkıntı çıkabilir. Bir saniye, odamın kapısını bir kilitleyeyim, ne olduğunu olmaz. Şimdi içeri falan girerler. Ve çekiliş sonuçlarını açıklıyorum. Artık gelen gelmiştir. Gelmeyen de artık. Çekiliş normalde 4'te bitiyordu. 4'te de bitecekti. Ben bir kişiye daha sordum katılacak mı diye. Artık bu çekilişin ismi Altın Premium Hesap. Ben daha önceden burada denemiştim. Günde bir kere izin veriyor. Şimdi iki asıl talihli, yani iki tane kazanacak seçecek ama iki de yedek talihli seçecek. Eğer kazananlar bana 24 saat yedek kazananları vereceğim. Eğer diyelim ki bir tane yedeklere vereceğim. Çekiş yedek, oha cidden kazananlar. Kazananlar evet şu an burada. Eğer Kerem bize ulaşmazsa Samet'e, bu ulaşmazsa Semih'e, artık bu buna, bu şuna. Şimdi çekilişte bakalım. İş ben çıkarım. İnşallah ben çıkarım demiş. Ama maalesef çıkamadı. Ben bu kişilere, yani şu kişi Discord herhalde giremiyor, bilemiyorum tam. Ben açacağım yine de hesabı. Olmadı ona bir şekilde iletmeye çalışacağım. Şimdi bu yayınımızı da bitirelim ve bakalım tepkiler ne.